Evet, merhabalar herkese. Bugün beraber bir araya geldik. Ee, Personel hareketliliği ile ilgili olarak. Sunumu açayım. Tamam. Herhalde ekranı görüyorsunuz. Kazanmış olduğunuz hareketlilik Erasmus K yüz yetmiş bir. Şermin Hanım, buyurun. Ses geliyor mu? Var mı seste? Tamam. Evet. Şimdi burada daha önce e, hareketlilikten yararlanan e, personellerimizi de görüyorum. Onlar da buradalar. Daha önce ama onlar yüz otuz birden yararlanmışlardı. Bu sefer yararlanacakları e, yüz yetmiş bir projemiz. yüz yetmiş bir hareketliliği de Avrupa dışı ülkelerle gerçekleştirilen bir hareketlilik türü. E, Bu nedenle daha önce gitmiş olduğunuz gibi gidip bir kuruma, e, bir işletmeye faaliyetinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Burada e, proje yazıp hibe almaya hak kazandığımız e, ülkelere ve üniversitelere sadece gidebilirsiniz. Dediğim gibi e, burada hibe aldığımız e, yüksek öğretim kurumları haricinde e, bir yere gitmeniz mümkün değil. Eğitim alma hareketliliğinde beş gün süreyle faaliyetinizi gerçekleştirmek zorundasınız. Minimum beş gün. E, karşı kurumla karar verdiğiniz bir haftalık süre içerisinde bu faaliyetinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, hak kazandığınız iki bin yirmi üç projesi, K yüz yetmiş bir projesi. K yüz yetmiş bir projelerinde süresi üç yıllık olduğu için otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı e, yılına kadar, otuz bir Mayıs iki bin yirmi altıya kadar e, hareketliliğinizi gerçekleştirip gelebilirsiniz. Eğitim alma hareketlilik anlaşmasında veya katılım sertifikasındaki bu belgelerden bahsedeceğim. En az ardışık beş gün süreyle eğitim aldığınız açıkça görülmeli. Ee, görülmediği durumlarda ise geçersiz faaliyet olarak kabul edilir ve hibeniz iade alınır. Ayrıca hareketlilikten döndükten sonra dönüş evraklarınızı teslim etmezseniz yine faaliyetiniz geçersiz sayılır ve e, hibenizin tamamı e, geri alınır.
Ee, Şeyden bahsedeyim öncelikle. Ee, Şimdi siz hak kazandınız. Benim ilk yapacağım şey e, gideceğiniz kurumlara isimlerinizi bildirerek, yani buna nomination deniyor. Sizleri bildirme, bildirerek birimlerinizi, isimlerinizi e, karşı tarafa bildiriyoruz ve karşı okullar sizinle iletişim geçiyor, iletişime geçiyorlar. E, Karşılıklı olarak anlaştığınız bir hafta içerisinde de faaliyetinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, Bazı belgeler hazırlanmalı faaliyetinizi gerçekleştirmek için. Gitmeden önce davet mektubu, hareketlik anlaşması, görevlendirme yazısı, sigorta, e, Halkbank Euro hesabı ve hibe sözleşmesi gitmeden önce yapılması gerekenler. Döndükten sonra da katılım sertifikası orijinal olacak. E, Biniş kartı veya pasaport giriş çıkış mühürlerinin olduğu sayfalar ve raporu hazırlamanız gerekiyor. Ee, Bu belgeleri detaylandıracak olursak dediğim gibi ben öncelikle kuruma e, sizleri bildiriyorum. E, mail adresiniz, adınız, soyadınız, hangi birimde çalıştığınız ve daha sonra e, karşı kurum sizinle iletişime geçiyor. Karşılıklı anlaştığınız bir haftalık süre için size bir davet mektubu yolluyorlar. Daha sonra hareketlik anlaşması hazırlıyorsunuz. Bu matbu bir form. Erasmus Gazi Edu.tr sayfasında e, eğitim alma hareketliliği kısmında sayfanın en altında bu formu indirebilirsiniz. E, Staff Mobility Agreement for Training adıyla geçen bir belgedir. E, ve bu belge çok önemlidir. Sizin imzalamanız gerekiyor. E, bizim koordinatörlük koordinatörümüz Selcan Hoca'nın imzalaması gerekiyor. Artı karşı kuruma e, maille yollanıp onlardan imza isteniyor. Bu belgede e, hareketlilik programının detayları belirtilir. E, burada beş gün süreyle ne tür bir faaliyet yapılacağını gün bazında yazmanız isteniyor Ulusal Ajans tarafından. Birinci gün şunu yapacağım, ikinci gün bunu yapacağım şeklinde bir bilgilendirme, e, bir programımızın detayları anlatılmalı. E, daha sonra bu iki belge, davet mektubu ve hareketlik anlaşması tamamlandıktan sonra görevlendirme yazınız çıkacak. Yurt dışı görevlendirme yazınız rektör hocanın oluruyla. Bu yazıyı çıkarmak için de öncelikle yapmanız gereken davet mektubunuz elinizde olacak. Daha sonra bizden bir e, yazı alacaksınız, uygunluk yazısı. Yani bu kişi Erasmus personel eğitim alma hareketliliğini kazanmıştır. Şu tarihler arasında şu üniversiteye gidecektir diye bir belge bu bizden alacağınız.
Artı Personel Daire Başkanlığı'nın web sayfasında e, bir form var. O da yurt dışı görevlendirme dilekçe formu. O da matbu bir form. Bu formu dolduracaksınız. Davet yazınız, bizden aldığınız uygunluk yazısı ve Personel Daire Başkanlığı matbu formuyla birlikte kendi biriminiz neyse, daire başkanlığıysa daire başkanlığına, fakültedeyseniz fakülteye başvuruyorsunuz. Oradan Personel Daire Başkanlığı yazı gidiyor ve rektör hocamızın oluruyla yurt dışı görevlendirmeniz çıkmış oluyor. Bu demiş olduğum uygunluk belgesi bizden alacağınız veya Personel Daire Başkanlığı'nın matbu dilekçesini bizim sayfamızda da bulabilirsiniz. Yüklemiş, e, yüklenmiş durumda. E, görevlendirmeniz çıktıktan sonra herhangi bir seyahat acentesinden, en ucuzu olabilir, seyahat sağlık sigortası çıkartmanız, yaptırmanız zorunlu. Bize de poliçe numarasını ve poliçesini veriyorsunuz. Daha sonra Halkbank'tan e, Euro hesabı açıyorsunuz. Bu online e, bankacılıktan da açılabiliyor, sıkıntısız. Euro hesabınızı açtıktan sonra bize geliyorsunuz ve burada ofiste bir hibe sözleşmesi yapıyoruz. Ee, tabii bütün belgeleriniz tamamlandıktan sonra hibe sözleşmesi yapılıyor. Hibe sözleşmesinden sonra da hibenizin gitmeden önceki yüzde yetmişlik kısmını ödüyoruz. Döndükten sonra ise e, oradan getirmeniz gereken en önemli belge katılım sertifikası. Bu belgede beş gün süreyle kesintisiz ardışık beş gün eğitim almanız açıkça belirtilmeli. E, belge mutlaka orijinal olmalı. Eğer kendinizde de bir nüsha olsun istiyorsanız iki nüsha halinde almanızı tavsiye ederim. E, sadece orijinal istediğimiz belge katılım sertifikası. Buna dikkat edin lütfen. E, biniş kartları diyoruz veya e, seyahatinizi kanıtlayacak belge. Eğer diyelim ki uçak biniş kartlarınızı kaybettiniz, o zaman pasaportunuzun giriş çıkış damgalarının olduğu sayfayı e, bize fotokopisini veriyorsunuz. Bu belgeleri teslim ettikten sonra e, ben sizi Avrupa Komisyonu'nun Beneficiary Modül adında bir sistemine tanımlıyorum. Kaydınızı yapıyorum. Oradan size bir mail geliyor. Maildeki linki tıklayarak bir anket dolduruyorsunuz. Yani bu ankette de hareketliliğinizin nasıl geçtiğini, faydalı olup olmadığını gibi sorular yer alıyor. Bu raporu da doldurduktan sonra artık yapmanız gereken tüm yükümlülükleri tamamlamış oluyorsunuz ve kalan hibenizin yüzde otuzluk kısmını e, yatırmış oluyoruz. Şimdi burada önemli bir ayrıntı, artık kağıtsız Erasmus dönemine de geçtiğimiz için belgelerinizi mutlak bize e, işte çıktı olarak getirmenizi istemiyoruz. Bunun için de e, koordinatörlük olarak kullandığımız bir yazılım var. Bu yazılıma kaydınızı yapmanızı ve tüm belgelerinizi bu yazılım üzerinden yüklemenizi, online platformda e, bizim bu belgeleri sistemi açtığımız anda görebilmeyi istiyoruz.
Bu sayfanın da yazılımın da web sayfası App Erasmus Gazi Edu nokta tr veya Google'a Erasmus Port Gazi diye girerseniz buradan e, sayfayı açabilirsiniz. Oradan kayıt olup başvurmanız gerekiyor. Belgelerinizi de bu sistem üzerinden yüklemelisiniz. Hibeden bahsedeyim. Hibe ödemesi beş faaliyet günü için artı iki seyahat günü için gündelik hibe olarak verilir. Seyahat hibesi bir gidiş bir dönüş günü için iki günlük verilmektedir. Yalnız burada e, sizden dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Hem seyahat ettiğiniz gün hem faaliyet gerçekleştirirseniz bir günlük hibenizde kesinti olur. Yani pazartesi ben oraya uçtum, pazartesi de orada faaliyette bulundum, katılım sertifikayla aynı tarihler yer alıyor derseniz o zaman bir günlük hibenizi kesmek zorunda kalırız. Bu nedenle örneğin pazar günü uçup pazartesiden cumaya faaliyetinizi gerçekleştirip daha sonra e, cumartesi günü tekrar yola çıkmanız bekleniyor. Bunu e, mutlaka belirtmemiz isteniyor Ulusal Ajans tarafından. Size verilen hibe katkı niteliğinde, yani yurt dışına çıkarken yaptığınız masrafların hepsini e, karşılamaya yönelik bir hibe değildir. E, ama şunu söyleyebilirim ki geçmiş deneyimlerimize de dayanarak bu K yüz yetmiş bir kapsamında verilen paralar, hibeler genellikle gayet yeterli oluyor. İlk ödeme olarak gündelik hibeniz ve seyahat hibenizin toplamının yüzde yetmişini ödüyoruz. Döndükten sonra kalan yüzde otuzunu ödüyoruz. Ee, seyahat hibesi içinse e, burada mesafe bandını, yani personelin gideceği mesafeyi dikkate alıyoruz. Örneğin Bakü'ye gidecek bir personelimiz e, Ankara ile Bakü arasındaki kilometre hesabına göre hibesini, seyahat hibesini alabiliyor. <clears throat> Seyahat hibesinden biraz sonra bahsedeceğim. Gündelik hibe miktarınızsa, çok özür diliyorum. Türkiye'den gideceğiniz ülke ülkeye yüz seksen euroluk hibe alıyorsunuz gündelik olarak. Yani yedi günlük biz size e, gündelik hibe vereceğiz. yüz seksen çarpı yedi. Çok özür diliyorum. Seyahat hibesi olarak da e, mesafe hesaplayıcısını dikkate alıyoruz. Bu da Avrupa Komisyonu'nun e, mesafe hesaplayıcısı. Distance Calculator olarak geçiyor. <clears throat> Gideceğiniz şehirler arası mesafe, örneğin Bakü bin beş yüz ile bin dokuz yüz doksan dokuz kilometre arası ve alacağınız hibe iki yüz yetmiş beş euro olur. Şehir, uçu, şehir içi ulaşıma ait seyahat giderleri maalesef karşılanamıyor. Ee, bunu da belirtmek isterim. Ee, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ee, sorularınızı alabilirim. Sorularınız varsa.
Sorularınız var mıdır? Sanırım başka soru yok. Ben sizlerle bu bilgi notunu ve sunumu paylaşacağım. Ee, Herhangi bir sorunuz da olursa zaten benimle iletişime geçersiniz. Evet, Erhan Bey'den bir soru geldi. Havaalanı şehir arası yol masrafları karşılanıyor mu? Maalesef Erhan Bey, sadece size e, kilometre bandına göre bir hibe veriyoruz seyahat için. Kalan hiçbir e, ulaşım masrafına karışmıyoruz. Yani havaalanından şehire, işte şehir içinde otelden üniversiteye bu tarz masrafları karşılamıyoruz. Ee, Bilge Hanım, şöyle: gri pasaport için öncelikle görevlendirme yazınızın çıkması gerekiyor. Gideceğiniz tarih aralığı belirtilme, belli olmalı. Ee, gideceğiniz tarih aralığı da belli olduktan sonra görevlendirme yazınız çıkacak. Görevlendirme yazınızla gri pasaporta başvuracaksınız. Tabii öncelikle bir de o hareketlik anlaşmasının e, yani imzalanmış olması gerekiyor. Üç taraftan, siz, bizim kurumumuz ve karşı kurum arasında imzalanmış olması gerekiyor. Yani bence şu an için erken zaten. Gitmeden önceki işlemleri kaç gün önceden yapmalıyız? Yani sizlere tavsiyem, e, Şermin Hanım, siz zaten tecrübelisinizdir diye düşünüyorum. Yani bence iki ay önceden işlemlerinizi tamamlayın, e, paranızı alın, rahat rahat, hani sıkışmadan. Çünkü e, biliyorsunuz mali yıl sonu oluyor, ödeme yapılamıyor, hocamız burada olmuyor, gecikebiliyor. O yüzden rahat rahat işlerin yetişebilmesi için e, iki ay önceden işlemleri tamamlamakta fayda var. E, Davet mektubu ne kadar sürede gelir? Yani şöyle, e, ben sizleri e, karşı kuruma bildirdikten sonra onlardan size dönüş gelmesi lazım. Onlardan size dönüş gelince karşılıklı olarak karar vereceksiniz ne zaman gelelim diye. Yani buna Mayıs'ta da gidebilirsiniz, Ağustos'ta da gidebilirsiniz. Akademik personel değilseniz yani e, eğitim alınacak e, süre içinde karşı kurum şu tarihler arası bize uygun derse o tarihler arasında gidebilirsiniz. Davet mektubu da ona göre gelir. Hareketlik anlaşması açamadık doldurmak için diyor. Peki onu o zaman sayfadan size göstereyim.
Burası bizim e, Erasmus Gazi Edu nokta tr e, sayfamız ve e, Erasmus Gazi Edu nokta tr sayfasında hareketliliklerden eğitim alma hareketliliğini açıyorsunuz. Burada hibe miktarları, her şey yazar zaten. Altta hareketlik anlaşması, eğitim alma hareketlik anlaşması diye indirdiğinizde bu belge çıkar karşınıza. Ve bu belgenin tarafınızdan doldurulmuş olması gerekiyor. Şurada e, Activities to be carried out denen kısımda işte beş günlük faaliyetinizi gün bazında yazmanızı bekliyoruz. Yapmanız gereken bu. Karşı kurumda kiminle iletişime geçeceğimizin bilgisini nereden alacağız? Şöyle ki ben sizi karşı kuruma bildirdiğimde attığım maili size de zaten C C olarak, bilgi olarak yollayacağım. Orada kiminle iletişime geçtiğimi göreceksiniz. Ee, ki zaten ben sizi e, karşı kuruma bildirdikten sonra karşı kurumda sizle iletişime geçer. Balkan ülkeleri için gri pasaporta başvurmamıza gerek var mı? Ee, şimdi yeni bir sürü kural geliyor. Ee, Kosova veya Bosna Hersek için pasaport uygulaması var diyor diye biliyorum. Kimlikle girilmiyor. O yüzden e, gri pasaporta başvurmak gerekebilir. Onu e, ya Dışişleri Bakanlığı sayfasından ya da e, şeyden e, Büyükelçiliklerin sayfasından, mesela Kosova Büyükelçiliği'nin sayfasından pasaporta Türkiye'den gidecekler için gerek olup olmadığına bakılabilir. Yeni bir şey, yeni bir uygulamalar geldi. Bunun içinde Bosna ve Kosova var mı? Ondan emin değilim. Başka bir sorumuz var mı? O zaman sanırım sonlandırabilirim toplantıyı. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.